Arkadaşlar bir an video tamamen kapandı. O yüzden videoya hadi devam edelim. Abone olduysanız çok teşekkürler. Şimdi ikinci evimize başlayalım. Bayağı toplumda gelişmeler olduğu için. Allah. Arkadaşlar herhalde ha güzel, bu güzel. Bence harika. Soy soy soy, bana ne bana ne. <laughs> Arkadaşlar yeni bir şarkımız oldu. Ay. Arkadaşlar bu arada ben bu evi hiç sevmiyorum. Arka benim bir tane kankam var, o bayılıyor yani. O yüzden <laughs> ne, ne yapacağımı bilmiyorum. Söyleyin bana lütfen. Allah Allah. Kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bu video kesinlikle çok kısa olacak. Çünkü biraz parmağım acıyor. Neyse. Hadi arkadaşlar bu son evimiz olsun. Sonra kanalı kapatacağım. Ya ay videoyu kapatacağım. <laughs> Hadi bu evi de soyalım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Buranın aynı ev, evi arkadaşım almıştı benim demin. O yüzden ben ha bu evin kasası bile yok. Neyse o zaman arkadaşlar. Size bir bay bay demek istiyorum. Kanala abone olduysanız üçüncü kere söylüyorum. Çok teşekkürler ve bay bay.